Evet, herkese merhaba. Sesim tam gelmeyebilir arkadaki kamyonun sesinden dolayı. Ee, şu anda yirmi dört metreküpe yakın bir beton atılacak. Ortalama olarak on dört on beş metreküpe atıldı ahır kısmına. Bir ev kısmı kaldı. Ev kısmı da atıldıktan sonra dolgu için gelecekler ama dolgu için zannediyorum iki gün falan sürer. Öncelikle betonun kurumasını bekleyeceğiz. Biraz da betonu ıslatmamız gerekiyormuş zannediyorum. Su taşıyacağız. Betonu biraz ıslatmaya çalışacağız. Daha sonra dolgu dökeceğiz. Yani o boşluk kısımların içine toprak ve çakıl dolduracağız. Daha sonra hasır tel sermeyi düşündüğümüz bazı yerler var. Oralara hasır tel serilecek. Sonra tekrar aynı şekilde kalıp çakılıp üst kısma su basman, yani on beş santimetre civarında, yirmi santimetre civarında tekrar bir su basman için beton dökülecek. Şimdilik bu kadar. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. İki gün sonra da çadırı kuracağız. Sürekli zaten burada olacağız. Çadır kurduktan sonra daha fazla içerik üreteceğiz. Herkese merhaba. yirmi iki metreküplük beton işlemi tamamlandı. Kalıpların içerisinde dışarıya olacak şekilde duvar gibi düşünün. Beton atıldı ama beton ne yazık ki yeterli gelmedi. Ortalama olarak bir miksere on bir metreküp vesaire koyuluyor burada. on iki metreküpte yola çok fazla dökme yapabilir dediler. Çünkü bizim yol, yani sokak çok fazla engebeli. Engebeli olduğu için bu araç çok, mikser çok fazla sallanıyor gelirken. Doğal olarak dışarıya dökülmesin diyerek on birer metreküp getirmişlerdi. Toplam yirmi iki metreküp Döküldü ama yeterli gelmedi dediğim gibi. Zannediyorum şöyle bir iki metreküp kadar daha ihtiyacımız var. Beton firmasını aradık ama iki metreküp için de buraya tabii ki getirmeyi pek istemiyorlar. Sebebi farklı işleri var. Sıraya yazıyorlar. Sırada da hangi zaman denk gelirse. O yüzden biraz rica ettik. Bugüne getirmeye çalışacaklar. Birazcık nakliye ücreti sadece istediler, talep ettiler. Ee, zannediyorum yüz lira kadar bir nakliye ücreti alacaklar ekstra olarak. O iki metreküpü döktükten sonra e, birinci beton kısmı tamamlanıyor. iki üç gün biz onu sulayacağız. Keza burada su yok ama taşıma suyuyla vesaire idare etmeye çalışacağız. Ya da komşumuzdan rica edeceğiz. Eğer hortumla verirse bu aylık su faturalarını ödeyelim diyoruz. Eğer böyle bir şey tabii ki kabul ederse. Etmezse de taşıma suyuyla bir şekilde e, sulamaya çalışacağız. iki metreküplük o yeri de kendimiz dökeceğiz artık. Tekrar e, şey gelmeyecek. Hortum diyeyim ben ona, o gelmeyecek. E, sadece mikser gelip belli bir noktadan boşaltacak. Biz de küreklerle ve malayla işte onu öteki tarafa çekmeye çalışacağız. Biraz yorucu bir iş ama yapacak bir şey yok. O bölümü tamamen e, halletmeye çalışıyoruz. Sebebi bundan sonraki yirmi santimetrelik o su basman kısmı asıl betonun atılacağında fazladan dolgu gidecek. E, dolguyu da fazla atmak istemiyoruz çünkü hasırı bu sefer tam döşeyemeyeceğiz. Dolguyu böyle ortaya doğru tümseklemeniz gerekiyor. E, eğer kenar kısımlarına az beton dökerseniz. O yüzden her şey kuralına uygun gitsin diyerek iki metreküp daha rica ettik. Bakalım bugün akşama kadar getirirlerse o da tamamlanacak. Artık yarın ya da ertesi gün kalıp tahtaları sökülüp daha sonra dolgu için tekrar kepçe çağıracağız. Hem arazinin de bir tesviye yapılması gerekiyor tekrar, hem de almamız gereken bazı yerler var. Hobbit evleri yapacağız demiştim. O hobbit evlerinin yapılacağı yerden fazladan toprak alarak en azından oradan çıkan toprakları da dolguya kullanalım diyoruz. Ee, yarın tekrar video çekerim. Hem kalıp tahtaları söküldükten sonra e, nasıl bir şekle büründüğünü en azından sizinle paylaşırız. Daha sonraki süreci zaten dediğim gibi ahşaplar gelecek. Ahşap geldikten sonra artık çekim süreleri biraz daha artacak. Daha fazla çekmeye çalışacağız. Çünkü arzumuz ahşap evin nasıl yapıldığıyla alakalı video çekmek. Buraları böyle kısa özetler halinde sizlere sunmaya çalışıyoruz. Evet, yirmi iki metreküp beton almıştık demiştik. İşte o yirmi iki metreküp atıldı burada gördüğünüz kolonlara. iki metreküp eksik çıktı. Bunu metreküp olarak sipariş ettik. üç metreküp yollamışlar. Biraz zor oldu yollamaları. Ama üstümü başımı görüyorsunuz. Siz siz olun. Pompa olmadan çalışmayın. Pompasız biz atalım dedik bu üç kilo, üç metreküplük betonu. Şimdi attığımız yeri de göstereceğiz. O dolgunun olduğu yer çökmesin diyerek bu şekilde attık. Ama gerçekten pestilimiz çıktı. O yüzden beton dökeceğinizde muhakkak pompayı çağırın.